Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve esbabuhu, uhu damiri teyemmüme gidiyor. Teyemmümün sebepleri thelasetun, üç tanedirler. Esbabu mübteda, selasetun haber. Teyemmümün sebepleri üç tanedir. Yani sebep nedir? Bu sayacağımız üç sebepten biri gerçekleşirse kişi ne yapabilir? Teyemmüm yapabilir. Teyemmüme başvurabilir. Çünkü onlar sebep olmuş olacak. İşte el-evvel, orada gizli bir minha var. El-evvel yani minha min esbab-ı selase, yani o üç sebepten birincisi ademul ma'i, suyun olmaması. Su olmadığı zaman kişi yani öyle bir yolculuktadır, seferdedir veya işte bulunduğu yerdedir. O anda su gerçekten yoktur. O zaman ne yapacak? O ibadetini, namazını yerine getirebilmesi için teyemmüm alıp öylece mesela namazını kılacak. Öylece Kur'an'ını okuyacak. O okuduğumuz bölüm RİYADÜL BEDİA idi. Şimdi thimar yani adı devam edelim. Ve esbabuhu eyit teyemmumi. Teyemmümün sebepleri thelasetun, üç tanedir. El evvelu, üç, üç sebepten bir tanesi ademul mai, suyun olmaması. İşte suyun olmaması teyemmüme sebeptir. Kişinin teyemmüm yapmasına sebep oluyor. Ve min esbabi ibahati teyemmumi, teyemmümü mubah kılan, caiz kılan sebeplerdendir. Bu mübteda meaherdir. Ma iza kâne bi kurbihi maun. Kişinin yakında bir su var. Ama yahafu korkuyor. Lev zehebe ileyhi lel ma, eğer suya giderse yahafu ala nefsihi, kendi nefsinden korkuyor. Kendi nefsinden korkuyor. Neyden korkuyor? Yahafu da min sebu'in, bir yırtıcı hayvandan. Diyor ki evet su yakındır. Ama ben gidersem oralarda yırtıcı hayvanlar çoktur. Aslanlar var, işte başka yırtıcı hayvanlar beni parçalarlar diye korkuyor. Ev aduin indel mai, ya da suyun yakında olduğunu biliyor ama suyun yanında onun bir düşmanı var. Yani gitsem düşmanım bana zarar verecek. Ev yahafu, ya da korkuyor ala malihi. Bu sefer az önceki ala nefsiydi. Az önce dedi su yakındadır. Gidersem benim nefsimin başına bir şey gelecek. Bu sefer de nefsinden korkmuyor, malına. Diyor malıma bir şey gelecek. Ev yahafu ala malihi ellezi, o mali ki ma'ahu, beraberinde var. Beraberinde malı var. Yani ya cepleri para, para doludur, yanında altın var. Ya da kervanla gidiyor, işte malı yanındadır. Ev yahafu ala malihi ellezi ma'ahu, beraberinde olan mal, mal, maldan korkuyor.
Evul muhallefi fi rahlihi, ya da korkuyor ki yani kervandan ne olacak? Geri kalmaktan korkuyor. Yani bunu muhallefi yani mala atfedebiliriz. Yani yahafu ala muhallifi de diyebiliriz. Yani geri kalır min rahlihi fi rahlihi kervandan. Ya da orada şöyle bir mana verebiliriz. Yani ev yahafu ala malihi lezi ma'ahu ya da ev yahafu alel muhallefi fi rahlihi. Yükünün arkasında olan bir şeyden korkuyor. Yükün arkasında bir şey var. Artık önemli bir şey var. Suya gidersem ona zarar gelecek. İşte neyden korku yine? Min gasibin ev sarikin. Gasip bir gasp eden. Sarikse hırsız. Yani diyor ki ben suya gidersem birisi gelip malımı veya o yükümün arkasında olan şeyi gasp edebilir. Veya bir hırsız gelip çalıp götürebilir. İşte bu sebeplerden birisi oluştuğu zaman kişi ne yapacak? Artık kişi suyu kullanamaz. Dolayısıyla teyemmüm yapacaktır. Vel muradu maksat bi kurbihi, yukarıda demiş ki ma izakene bi kurbihi maun. Demişti en yakınında bir su varsa buradaki yakınlığın ölçüsü nedir? Vel muradu murad bi kurbihi bi kurbil ma'i, o himaya gidiyor. Bu haberdir. Kevnul ma'i suyun olmasıdır. Fi haddil gavsi. Had sınır, gavs ise çağrı sınırı, imdat sınırı içerisinde ise o zaman yakındır. Yani birisi imdat, imdat ya da yardım edin diye çağırdığı zaman sesi nereye kadar gidiyorsa oraya haddül gavs denilir. Peki bu haddül gavs'un ölçüsü nedir? Ve bu haddül gavs'un ölçüsü gayetu ma, gayet sonuç demek. Gayetu ma, o şeyin sonucu ki yesilu il, ulaşıyor ileyhi o maya es-sehmu ok. O sehm ki el merma atılan. Yani atılan okun ulaştığı yere haddül gavs deniliyor. Yani bir ok en çok kaç metre gider? Mesela diyelim ki iki yüz elli üç yüz metre belki gider. İşte bir okun veya daha fazla da giden oklar vardır. Hatta ok, yani bir okun gittiği, en son gittiği yere haddül gavs denilir. Yani bir ok mesafesinde ise, bir ok atımı mesafesinde ise o su yakın sayılır. Ama tam tersi böyle böyle bir ok atım mesafesinde hiçbir su görünmüyorsa o zaman o su yani yakında su yok demektir. Zaten hiç aramaya da gerek yok. Daha sonraki sebeplerde söyleyeceğiz. O zaman direkt teyemmüm alacak.
Ev bu da bu kevne atıftır. Yani vel muradu bi kurbihi, suyun yakın olmasından yakın, şimdi murat maksat kevnuhu kevnul ma'i fi haddil kurbi. Ya da bu sefer su haddül kurb'tedir. Had yine sınır, kurb yakınlık sınırındadır. Peki buradaki yakınlık sınırının ölçüsü nedir? Ve hu bu haddül kurb fevka haddil gavsi. Haddül kurb haddül gavs'tan daha biraz böyle uzaktır. Haddül gavs dedi ki imdat çağrısının yapıldığı sınır. Bir başka da işte bir ok atımı dedik. Yani okun en son gittiği yer. Ama haddül kurb ise kaidesini bize söylüyor. Ve dabituhu, o haddül kurbe gidiyor. O haddül kurbe dabit, dabite, dabit yani kaidesi, kuralı, ölçüsü budur. Ve dabituhu bi seyril iblil musakkali. Yüklü olan develerin yürüyüşüyle. Geçen söylemiştik. Yani develer yüklendiği zaman, kervanla gittiği zaman gayet yavaş gidiyorlardı. İşte bu yüklü olan develerin yürümesiyle en yekune olacak mesafetuhu, o haddül kurbun mesafesi ihda aşrete dereceten, on bir derece olacak. Bir de ve rubu'a derecetin, bir derecenin de dörtte biri. Fe kullu derecetun, her bir derece erba'u dakika. Dedi kaç derece? on bir derece, bir de dört, bir derecenin dörtte biri. E her bir derece dört dakikadır. E ve kullu dakikatin, her bir dakika sittune hareketen. altmış hareket, yani altmış, hani o saatlerdeki saniye var ya böyle tık tık geçiyor, o bir harekettir. Bir dakika altmış hareket yani altmış saniyedir. Ve zalike, bu da bir idhali, girdirmekle haddil gavsi, çağrı sınırın fihi o haddül kurbe. Yani ha, bununla haddül gavs haddül kurbun altına giriyor. Şimdi gelen ölçüye dedik ki haddül kurbun ölçüsü nedir? Bu ağır olan develerin yürümesiyle on bir derecedir. Bir derece dört dakikadır. Bir dakika altmış saniyedir zaten. Dolayısıyla aşağı demiş fel mecmu'u hamsetun ve erba'ine dakikaten. Yani toplamı kırk beş dakikadır. kırk beş dakika. kırk beş dakika. Yani kırk beş dakika deve yürüyüşüyle. Mesela diyelim ki bir kişi bir yerde kervanıyla gidiyor. Daha önce de o yolu kullanmış. Biliyor ki su ileride var ama o develerin yürüyüşüyle eğer ki bilse ki kırk beş dakikada oraya varacak, o zaman o haddül kurb olur. Yani yakınlık sınırı içerisindedir. O zaman bekleyecek, yani oraya gidene kadar teyemmüm almayacak. Yok ama biliyor ki daha önce orayı kullanmış, o yolu kullanmış.
Haddul kurb'tan daha fazla bir mesafe kalmış. Yani kırk beş değil de elli beş, bir saat, bir buçuk saatlik bir mesafe kalmış. Bu ne demektir? Artık bu haddul bu'de gidiyor. Yani bu mesafe artık uzaktır demek. Dolayısıyla o kişi ne yapacak? Yine teyemmüm yapacak. Çünkü bu uzaklık, yani suya, suya olan uzaklığı teyemmüme yapılmasına sebep oluyor. Evet, bugün, bugünkü dersimizde o üç sebepten bir tanesini okuduk. Diğerlerini de sonraki derste okuyacağız inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.